Pasinler, Erzurum ilinin bir ilçesidir. Pasinler bölgesi Hasankale olarak da adlandırılır. Erzurum il merkezine 40 kilometre uzaklıktadır. Tarihi İpek Yolu'nun üzerindedir. Pasinler Muharebesi ve Pasinler'in tarihine gelelim. Tuğrul Bey'in üvey kardeşi İbrahim Yınal Bey'in yaptığı Anadolu Seferi sonrası Bizans İmparatorluğu ile müttefiki Gürcü Krallığı ve diğer müttefik ordulara karşı Bizanslıların Kaptereon bir mevkiinde Bizanslar ile Selçuklular orduları arasında yapılan bir meydan muharebesidir. Pasinler Muharebesi, Selçukluların Bizanslılarla yaptıkları ilk meydan muharebesidir. Pasinler Savaşı'nın nedenleri ve sonuçları Türk tarihinde yapılmış olan en önemli savaşlardan biri de Pasinler Savaşı olmalıdır. Pasinler Savaşı'nın gerçekleşmesinde önemli etkileri olan pek çok nedenin varlığı söz konusudur. Bu savaşın patlak vermesinde etkili olan nedenler ise şu şekilde listelemek mümkündür. 1. Anadolu Beylerbeyi Çağrı Bey toprakları genişletme amacı taşıyordu. Bu amaç doğrultusunda 1018 tarihinde keşifler gerçekleştirmeyi başlamıştır. Yapılan keşifler neticesinde Anadolu toprakları Türklere son derece cazip gelmiştir. Büyük Selçuklu Devleti Dandanakan Savaşı'nda elde ettiği zaferin ardından Anadolu topraklarının fethi için yeni akınlar yapmaya başlamıştı. Türkler tarafından gerçekleştirilen bu akınlar sırasında Anadolu topraklarının Bizans'ın egemenliği altında, bu nedenle Bizans İmparatorluğu Türk beyliklerini ve gerçekleştirmekte olduğu akınlara son vermeyi hedefliyordu. Büyük Selçuklu Devleti Anadolu topraklarını yurt edinmekte büyük bir kararlılık içindeydi. Anadolu topraklarına Türkler tarafından gerçekleştirilen keşif seferi sonrasında Anadolu'ya yapılan Türk akınlarının artması Bizans İmparatorluğu'nun bu durumdan büyük rahatsızlık duymasına sebep olmuştur. Ortaya çıkan bu durum ise Pasinler Savaşı'nın başlama nedeni olmuştur. Takvimler 10 Eylül 1048 tarihini gösterdiği sırada Bizans ve Büyük Selçuklu Devleti arasında Pasinler Savaşı vaka bulmuştur. İki devlet arasında gerçekleşen bu savaştan zaferle çıkan Büyük Selçuklu Devleti olmuştur. Yapılan bu savaşın neticesinde Büyük Selçuklu Devleti'nin lehine sonuçlar doğmuştur. Türklerin Bizans İmparatorluğu'na karşı yapmış olduğu bu ilk savaşın gerçekleşen en önemli sonuçları ise şunlardır. Pasinler Savaşı Büyük Selçuklu Devleti'nin zaferiyle sonuçlanmış ve Pasinler Savaşı'nda Gürcü komutan Liparit esir edilmiştir. Esir alınan Gürcü komutanla bir anlaşma imzalanmıştır. Bu anlaşmaya göre Bizans egemenliğindeki İstanbul'da bulunan caminin onarılması ve bu camide Abbasi halifesi ve Tuğrul Bey adına hutbe okutulması kabul edilmiştir. Pasinler Savaşı'nda zaferle çıkan Büyük Selçuklu Devleti'nin gücü daha da artmıştır. Pasinler Savaşı neticesinde elde edilen zaferle Anadolu'nun fethi için Büyük Selçuklu Devleti cesaret kazanmıştır. Pasinler Savaşı'nda yenilgi yaşayan Bizans İmparatorluğu'nun ise güçsüzlüğü daha da ortaya çıkmıştır. Savaşın sonrasında Büyük Selçuklu Devleti ve Bizans İmparatorluğu arasında anlaşmalar imzalandı. Ve böylece Büyük Selçuklu Devleti Anadolu'nun fethi ve Bizans'ın yok edilmesi için elinden gelen en büyük şeyleri yapmaya koyuldu.